Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle beraber Minecraft'ta evimin ikinci katını yaptım. Size onu göstereceğim. Ve ondan önce size köprüyü göstereyim. Evimin kapat şarkıyı. Arkadaşlar, köprü yaptım buraya. Karşıya geçmek için. Şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar, burada da biz bakın. Like şelalesi. Like şelalesi. Arkadaşlar, bu arada size çok gizli bir yer göstereceğim. Çok gizli bir mağara. Hop. Neden ne çiçekliyim ya? Gece parıltısı sonra odalar arabası. Aha, buldum lan o mağara. Aha, burası orası o mağara.
Selam arkadaşlar, ben YBC ve şu an Nono Live'da.
Sonunda bitti. Lan. Heh, tamam. Abi göstereceğim bakın. Bir dakika. Yok. Burada değil lan. Burada da hiç değil. Aha, buradan. Abi birazdan. Aha, şimdi hatırladım. Bak abi. Şimdi bak. Buradan giriyorsun. Girdim. Ve hop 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 hop. Lan çık çık çık. Çık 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 çık. Şuralarda abi. Buralarda bir yerlerden geldim bakın. Buralardan. Buralardan bir yerlerden geldim. Abi vardı. Abo. Abi göstereceğim ama sürpriz göstereceğim, sürpriz. Ya ben azıcık gördüğünüz gibi çemberini falan filan yaptım. Abi. Güzel.
Abi gösteriyorum bak. Yalı kapını yaptım ve ilk önce evin sürprizini göstermeden size öbür sürprizi göstereyim. Köpeğimin kulübesi. Şunu şuraya bakalım. Köpeğimin kulübesi. Adı paşa. Evet arkadaşlar gösterdim. Hazır mısınız? Gösteriyorum. Ama ilk şuradan gösteriyorum. Ve Tıtırırıt. Abi üst katta bir sürpriz daha var. Daha doğrusu içinde bir sürpriz daha var. Piu, diru, diru. Ve televizyonumuz. Kumandası. Buton kumandası. Abi videoyu durdurayım, bir şey yapayım. Evet arkadaşlar geldim. Ve üst kata çıktık ve bilgisayar ve oyuncu koltuğu. Kendi ellerimle yapmaya çalıştım. Arkadaşlar bu nasıl yapılıyor? Koltuk nasıl yapılıyor? Diyecekseniz ben bir şeyleri alayım. Abi Game Mode'dan hemen. Daha doğrusu sandıkta bütün şeyler var, bloklar. Bir dakika ben bir hemen bulup geliyorum. Evet arkadaşlar yere geldim. Şimdi bakın. Bir tane buraya, bir tane de buraya koyuyorsunuz. Sonra buraya koyuyorsunuz. Sonra bir tane daha koyuyorsunuz. Sonra isterseniz bir tane daha koyarsınız. Kral padişah. Abi merdiven yapacaksan böyle yap. Harbi yapılır ha. Neyse. Bunu da böyle koyalım. Abi isterseniz bakın üst katına da koyabilirsiniz. Bilgisayarı nasıl yaptım diyecekseniz hemen göstereyim. Abi yalnız fark ettiyseniz üst katta bakın halı var. Abi bilgisayarı nasıl yaptım diyecekseniz bir tane şundan lazım. Demir, basınç plakası, düğüm, tuş ve tablo. Böyle bir tane tablo koyuyorsunuz ve alın size dövüşlü oyun. Ya istediğiniz tabloyu koyabilirsiniz. Ben bunu koydum istediğim için.
Ha bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şöyle koyalım. Abi yalnız koltuk nasıl? Anam dur. Yok burası da olmaz. Tın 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 tın. Şöyle barları. Neyse bundan çıkalım ve devam, Minecraft'tan çıktık. Abi Galatasaraylıyım, bunu göstermezsem duramam ben.